Merhaba Karavan Enerji dostları. Ee, bugünkü videomuzda panelinizin e, gölge ve kirlenmeden dolayı e, kapasite ve üretim kaybını göstermek için size kısa bir video çekeceğim. Ee, arkadaşlar şu anda iki adet iki yüz beş wattlık bir güneş panelimiz var. Bunlar seri bağlı. Aşağıda M P P T bir şarj regülatörü var. Bu panellerin maksimum vereceği amper dokuz buçuk amper segmentinde. Şu anda yedi nokta yedi amper e, güç veriyor. Bu güç kaybı da açıyla alakalı. E, şimdi size e, karavan e, karavan park bölgesinde ya da e, gölgeleme ile ilgili, park ettiğiniz yerde gölgeleme ile ilgili güneş panelindeki kapasite kaybını göstereceğim. Basit bir video. E, şu anda yedi nokta yedi amperde e, güneş panellerimiz akım üretiyor. Şöyle ufak bir gölgeleme yapacağız. Elimi panelin üstüne koyacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu anda panel kapasitemizin kaybı aşağı yukarı yarı yarıya. Yani gölgelenmedeki kapasite kaybını bu şekilde anlayabiliriz. Şu andaki elim sadece şurada bir panelin bir hücresinde. Elimi çektiğim zaman şu andaki tekrar amper değerlerine geldi. Herkese iyi seyirler dileriz. E, mutlaka panellerinizin temizliğini ve e, kamp karavana bölgesine gittiğinizde e, gölgeli bir yerde e, aracınızı park etmemeye özen gösteriniz. Herkese iyi seyirler.